Başını kaldırıp göğe baktığında ne görüyorsun? Mavi bir boşluk. Ama aslında orası bir kalkan gibi. Modern bilim diyor ki atmosfer ve manyetik alan dünyayı adeta görünmez bir kalkan gibi sarar. Şimdi gelelim esas konuya. Güzel insanlar, Kur'an-ı Kerim bu bilgiyi zaten bin dört yüz yıl önce haber vermişti. Kur'an'da Enbiya suresi otuz ikinci ayette şöyle buyurur. Biz gökyüzünü korunmuş bir tavan yaptık. Bugün NASA'nın verileri açıkça söylüyor güzel insanlar. Atmosfer zararlı U V ışınlarını süzer. Meteorlar atmosfere girerken parçalanır. Manyetosfer güneşten gelen yüklü parçacıkları saptırır. Eğer bu koruyucu tabakalar olmasaydı şu an yeryüzünde hayat mümkün olamazdı. University of Colorado'daki araştırmalar dünyanın bu manyetik alanı olmadan güneş radyasyonunun gezegeni kavuracağını söylüyor. Kur'an'ın bu ayetinde kullanılan korunmuş tavan ifadesi bilimsel açıdan şaşırtıcı bir uyum gösteriyor. Gökyüzü sadece güzel değil, aynı zamanda koruyucu. bin dört yüz yıl önce bu detayları bilen biri konuşuyor sanki. İnsaflı olalım. Bu tesadüf olabilir mi? Yoksa bizi düşünen, an ve an yaratan, bizimle ilgilenen bir yaratıcının kelamı var. Buradan anlıyoruz ki Kur'an-ı Kerim bir beşerin sözü olamaz. Ancak ezeli ve ebedi olan, hay ve kayyum olan bir zatın, Allah Azze ve Celle'nin sözleri olsa gerek. Elhamdülillah.